Herkese merhaba. Bugün Arzum Thermogusto ile mantarlı bulgur pilavı hazırlıyoruz. Tarifimize başlamak için tarifler sekmesinden mantarlı bulgur pilavını seçiyoruz. Karıştırıcı kabımızın içerisine doğrayıcı bıçağımızı takıyoruz. yüz kırk gram soğan, yirmi mililitre sıvı yağ ekliyoruz. Kapağı kapayıp ilerleyip başlat tuşuna basıyoruz. Soğanlarımız doğrandı. Kenarları tabana doğru sıyırıyoruz. Doğranmış biberlerimizi ekliyoruz. Kapağımızı kapatıp ilerleyip başlat tuşuna basıyoruz. Soğanlarımız ve biberlerimiz kavruldu. Şimdi salçalarımızı ekliyoruz. Salçalarımızı da kavurduk. Şimdi kalan malzemelerimizi hazneye ekliyoruz ve bulgur pilavımızı pişmeye bırakıyoruz. Kapağımızı buhar çıkışı açık olacak şekilde yerine yerleştiriyoruz. İlerleyip başlat tuşuna basıyorum. Pilavımız pişti. Şimdi son olarak tereyağı ekliyoruz ve on dakika dinlenmesi için bekliyoruz. Bulgur pilavımız dinlendi. Servise geçiyoruz. Mantarlı bulgur pilavımız hazır. Afiyetler olsun.